Selamlar, ben Tunahan. Bugün sizlerle beraber Blender'da Roblox için düşük grafikli model nasıl yapılır onu göstereceğim. Hazırsanız videoya geçelim. Yeni proje açtıktan sonra şuradaki hepsini silelim. Bu eğitimi aşırı kolay şekilde tutacağım. O yüzden kısa yoldan atmayacağım. Ekleye tıkladım. Oradan bunu tıklayalım. Buraya 2, 1 yazalım. S tuşuna basıp bunu genişletelim. Sonra yukarıdan bakışa gelin. Mouse'un orta tuşuna basarak S, X yaparak yanlardan genişletelim. Taş görüntüsü alsın. Mouse'un ortasındaki böyle kafa şey yapma, ileri geri yapma butonuna basarak böyle kafanızı hareket ettirebiliyorsunuz. Sonra nesne kipi yazan yere düzenleme kipine gelelim. Oraya geldikten sonra alt tarafındaki yere gelelim. X'e basıp alt tarafındaki yere tıklayalım yani. Ondan sonra X'e basıp Verse'e basalım. Sonra alt tarafındaki yer gidiyor, boşluk kalıyor. Shift'e basarak, Shift'e basılı tutarak buraları tıklayın. Bu kenarlardaki yerlere tıklayın. F'ye basın. F'ye basınca dolacak orası. Ve hemen 2 dakikada ilk modelimizi oluşturup taş modelini. Bunu görüntüsünün gerçekçiliği katmak istiyorsanız CTRL 3'e yanlış yaptım. Shade Smooth yapın ve daha böyle güzel bir görüntü olacak. Ama bunu bir yanlardan biraz genişletelim. S, X yapın. Şöyle yapın. Şuranın yanlardan büyütme tarzı bir şey açın. Evet, daha şey olacak. Sağ tıklayın. Shade Smooth yapın ve temiz bir görüntü olacak. Bunu dosyaya dışa aktara basıyoruz. Oradan da FBX yazıyoruz. Bunu FBX olarak kaydediyoruz. İkinci olarak ağaç modeli yapalım. Şimdi ekleye gelelim. Buradan bir silindir ekleyelim. Bu silindiri 16 yapalım. Çünkü Growtopia'da düşük grafik şeyler böyle insanın gözüne daha çok güzeldir. Numlock'u açın ve 1'e tıklayın. 1'e tıkladıktan sonra S'e basarak bunu küçültebildiğiniz kadar böyle küçük bir yer yapın. Geri çıkalım. Şuradan yukarı çekelim. Şimdi nesne kipine, şuradaki düzenleme kipine geri gelin. Buradaki yüz seçmeye gelin. Yani üçüncü olan yüz seçmeye gelin. Tıklayın. Ondan sonra S'e tıklayın. Biraz daraltın ağaç görüntüsü olsun diye. E'ye basarak yukarı doğru çekin. Böyle yukarı doğru çekelim. Daha gerçekçilik kazansın diye ya da biraz daha yukarı çektikten sonra yapalım. Daha gerçekçilik kazansın diye böyle sağa çekin ara sıra.
Böyle bir ağacın şeyini yaptık. Buna tıklayın. Ya buna tıklayın. Ondan sonra buraya şuraya. Buradan şuraya tıkladıktan sonra şuradan bir yüzey seçin ve yanlış oldu. Şuradan bir yüzey, hiç de sevmiyorum bu yeri yapmayı ya. Heh. Şöyle seçtikten sonra şuraya doğru uzatın. Uzatabildiğiniz kadar. Aynı böyle aynı şeyi daha yapalım. Şuradan şöyle buraya da küçültelim. Sonra şuradan bir tane daha dal yapalım. Şöyle bu tarafa doğru uzasın ya da bu tarafa doğru uzasın. Burada S ile dalın şeyini bitirelim. Tamam, buraya tıklayarak geri moda gelin. Nesne kilidine gelelim. Güzel duruyor. Sağ tık yapın. Shade smooth yapın. Daha böyle bir temiz görüntü gelsin. Şimdi ağacın yapraklarını yapmaya geçelim. Buradan küp ekleyelim. Küp ekledikten sonra buraya geldikten sonra nerede? Generate'e gelip Subdivision Surface'e gelelim. Böyle oluyor. Bunu birazcık genişletip değiştirelim. Yaprak bir tam böyle şey gibi durmasın. İlk düzenleme kipine gelip yüz seçelim. Değiştirelim biraz üstten falan. Nesne kipine gelip Shift D tuşuna basalım. Ve Shift D tuşuyla şuraya yerleştirelim. Bir daha Shift D tuşuna basalım. Oklarla buralara getirin. Bu son kalanı da yukarı çekip kendimiz yerleştirelim. Bu ortası boş kalabilir, boş da kalmayabilir. Ben boş kalması tercih edeceğim. İstemiyorsanız Shift D tuşuna bir daha basıp buradan bir tane yatıp bir S ile büyütebilirsiniz şöyle farklı farklı görüntüler olsun diye. Ama pek güzel durmuyor bence. Bunu da yaptığımıza göre, ağacı da tamamladığımıza göre hemen bunu da aynı şekilde dışa aktaralım. FBX olarak aktaracağız bunu da. Şimdi nasıl oyuna import edebileceğini göstereceğim. Import 3D'ye basıyoruz. Sonra FBX dosyasına kaydettiğimiz şeyleri buraya tıklayarak getiriyoruz. Bunu Anchor şeyine tıklayın ve importlayın. Yani biraz fazla büyük olmuş da şuradan hızlı yapalım diye ben şey yapmıştım. Böyle küçültebilirsiniz.
Import 3D'ye bir daha basalım. Ağacı getirelim. Şunu bir açalım ve bunlar biraz fazla büyük olmuş ya. Şimdi bunlar böyle renksiz geldi. Nasıl boyayacağız falan fistan diye sorularınız olabilir. Bunun için bakın şura ağacın şurasına tıklayın. Silindir bakın. Silindir yani şuralar silindir ya. Buraya beige color geliyor. Kahverengi yapalım. Sonra küp, yani buradaki bizim yapraklarımız. Yeşil, yeşil, yeşil yapalım. Bu taş zaten rengi tamam taşın da gene de değiştiren isteyenler falan olsa diye göstereyim. Gene aynı şekilde oraya tıklıyoruz. Oraya açtıktan sonra yapıyoruz. İşte bu kadar. Oyun içinde de böyle duruyorlar. Ben sadece bu videoda iki tane şeyin oluşturmasını öğrettim. İnternette nereden baksanız bir sürü kaynak var ve bu kaynaklardan nasıl atıyorum havuç yapılır veya ev yapılır gibi şeylerin gösteriliyor. Bu video bu kadarlıktı. Like atıp abone olursanız sevinirim. Görüşürüz.